Oyuna yeni bir karakter gelmiş, biliyor musun? Ne karakteri kanka? Ben de bilmiyorum. Aa bak bizimkiler burada, onlara söyleyecek. Gel. <laughs> Pumpkin mi? Ben Pumpkin değilim. Neyse. Hadi Kon, ne yapıyorsunuz? İyi, siz ne yapıyorsunuz? Biz de bir şey diyecektik. Tam bizim de haberimiz var. Söylemenize gerek yok. Nereden biliyorsun? Bu yeni karakter gelmiş. Çağırın. Çağırın da görelim hadi. Tamam bekle. Kon çağırmaya git. Tamam ben geliyorum. Aa. Alo. Bu mu yeni karakter? Evet beyler, bu karakter. <clears throat> Beni robot gönderdi, sizi öldürüyor. Valla sen bize düşmansın demek. Biz kocaman bir aileyi seni öldürürüz. Öldüremezsiniz. Tamam o zaman. Beyler ben gidiyorum. Siz bunu dövün. Tamam hadi git sen. Tamam hadi git. Sen bize elinle mi döveceksin ha? Evet elinle döveceğim. Bir sıkıntı mı oldu? Yok. O zaman hadi başlayalım. Tamam. Gel lan buraya. Allah Ekber. Lan, lan seni öldürdüm. Kanka aferin sana. Öleceğim. Gel lan buraya. Aa! Dur. Allahu Ekber. Allah. Lan dur. Bıçakla. Gel buraya. Git. Aşağı gidiyoruz hadi. Gelin buraya. Ya. Dur. Aa! Pumpkin. Gelin buraya. Döveceğim sizi. Ya. Kaç.
Niye işlemiyor? Çekil. Bir şey yok. Hayır. Olamaz. Bomba patlayacak. Kaç. Hayır. Şurada. Geldim buraya. Gel buraya. Ya sen gel. Buradan. Ya. Bırak beni. Git buradan kaktüs. Gitmeyeceğim. Dayanacağım. Gelin buraya. Gel buraya ya sen. Ya. Geber kaktüs. Bir daha buralara gel. Ne? İyi misiniz arkadaşlar? İyiyiz. Evet. Evet yani iyiyiz. Azıcık olsa da öyleyiz yani. Bir yakın bası verin ikimize de. Ah bismillahirrahmanirrahim. Şu silahı da atın lan şuralardan. Allah Allah. İyi misiniz siz? Değiliz. Tamam o zaman. Lan, kalkın ayağa. Kalkmayacağız bana ne. Kalkmayacağız bana ne diye bir şey yok. Kalkın. Öldürdüm onu. <clears throat> Lan sen de. Bir daha gelme.
Şu bıçağı da atayım. Çok kötü ya. Hı, arkana bak. Ne var arkanda be? Aa! Ayağım. Allah'ım. Allah Allah. Bu kim acaba? Sizce kim olabilir beyler? Bir dahaki bölüme senin işin bitecek. Evet, seni öldüreceğiz. Hazırlıklar yapmaya başladım. Bence de en iyisi öyle. Beyler bir dakika, ben geliyorum hemen. Lan. Zıp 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 zıp. Geldim. Düşer aklıma bomboş gidişlerin. Düşerim manasın. Güzelim. Selamun aleyküm kanka. Şimdi bitirecek bunun işini. En iyisi bence. Allahu Ekber. Lan. Gel. Kafa atacağım lan sana. Geber. Ay. A few moments later. Tamamdır, o gitti. Bunda haklıyız. Ölmedim, yaşıyorum. Beyler bu arada ben fake'tim. Tamam o zaman seni döveyim. Dövme. Sen döveyim. Tamam dövme. Bir dakika lan. Kim geliyor? Düşer aklıma bomboş gidişli. Düşeyim manas. Düşeyim manası. Yine sevmemim. Yine sevmemim. Kır kalbimi. Seni geber lan ananı. Gel lan buraya. Senin. Ben neden ölüyorum? Geber geber geber. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi. Skibidi. Skibidi tuvalet.
Skibidi tuvalet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Saçma video olmuş olabilir. Bunu herkes biliyor. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi skibidi. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Evet, azıcık da şuradan çıkartalım. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Skibidi. Evet arkadaşlar. Bir yanını görebiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Evet, kendinize iyi bakın. Bir dakika. Hoşça kalın.